Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere arkadaşlar yeni bir tane güncelleme geldi oyuna ve biz bu güncellemeyi deneyemedik çünkü niye? Maskaraya vurma efekti gelmişti, onunla uğraşıyorduk. Ve geçen videoda dedim ki biz güncellemeyi diğer videoda deneriz. Bakalım neler gelmiş, neler gitmiş, hangi özellikler daha geldi oyuna. Onlara hep beraber bakacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen aşağıdan kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Şimdi neye başlayalım? Neye başlayalım Anzel?
Onlar bilirim a**ım.
Öncelikle arkadaşlar burada şey değişmedi. Aa, ben bunlara hep bakıyorum. Bak bu ne mesela? Ben bunları <laughs> arkadaşlar işsiz gibi her sezon alıyorum. Ne diyor burada? Oy bu ne lan? Bak bu güzel duruyor ha. Gelişmiş hareket ne? Oha, buna özel emoji mi gelmiş? Wow arkadaşlar çok iyi. Bu ne? Dinamik lobi görüntü. He, lobide böyle gözüküyor. Tamam. Hemen görünüm. Bu ne? He, bu da şey. Eline veriyor işte. Anladınız siz arkadaşlar. Tamam. Ne alma, nasıl alınır peki bu? He, bende bir ile altı zaten var arkadaşlar. yediyi de almak lazım. Tamam. Bunu nasıl alacağız peki yediyi? Gözük gösteriyor. Aha burada yedi. Ne diyor burada? yedi Mart yedi beş mi? Tarihine dek üç gün boyunca. He tamam. yedi Mayıs'a kadar arkadaşlar. Tamam mı? üç gün, yani güncelleme geldiğinden beri üç gün üst üste oyuna girerseniz bunu açabiliyorsunuz. Tamam. O zaman bu açıldığı zaman açarız herhalde. Sonra bunu ikisini bir anda alırız. Çünkü burada bende puanları bayağı var arkadaşlar. Yani bu puanlarla alınıyor zaten. iki bin, iki bin iki tane puanım var benim. Buradan ben lobiyi almıştım. Ben lobiyi çok beğendiğim için. Başka yeni bir şey gelmedi. Burada eskileri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlarınıza falan atmak için. Burada avatar şeyi var işte. Çerçeve var. Bu davet etme şeyi. Bu isim kartı falan filan. Neyse bak bu güzel oldu. Bunlar işte heykel falan da veriyor arkadaşlar. Ev falan seviye kasıyorsanız orada da küçük bir iki tane heykel de verir büyük ihtimalle. Tamam. Başka bakmadığımız ne var? Burada yeni gelen koleksiyonlarda bir şey varmış. Oo, bakın burada ne var? Yeni eldiven. Ne diyorsun ya? Kum eldiven. Aa, bir şey fark ettiniz mi? Anzel sen fark ettin mi? Dur gösteriyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Bak hazır mısınız? Bak küçük bir şey göstereceğim sadece. Anlayanlar anladı zaten. Şöyle yaptım. Bakın. Eldivenin renklerine iyice dikkat edin arkadaşlar. Bir de şöyle bakın. Abi ne diyorsun ya? Kara Esports'a özel eldiven getirmişler adamlar. Mükemmel mükemmel. Renkler bayağı iyi. Tamam, başka neler gelmiş? Bunlar zaten eski. Aa yok, bu yeniymiş. Bu ne? Ha, boş. Bunu almasak da olur. Silahlara gelelim. Silahlara neler gelmiş? Aa, U M P diyor lan. U M P Bir sayacı gelmiş. Ama bende zaten iki tane yükseltilebilir U M P var bende. Bir tanesi kırmızı olan beş, beş seviyeli. Bir tane de buz U M P. Ama zaten yeni X Suite'le bir tane güzel bir U M P geliyor arkadaşlar. O gelirse onu kesinlikle fullleyeceğim. Orada inşallah bu sayacı alırız yani. U M P ben çok kullanıyorum çünkü. Yani P doksandan sonra yakın temasta en beğendiğim silah U M P bu arada. Hiç vazgeçemem o silahtan. Başka yoldaşlar diyor burada. Yoldaşlara ne gelmiş burada? Ne diyor? Oy, güzelmiş lan. Bu ne? Lobi girişi mi bu? Bunlar ne peki? Ana! Köpeğe, sadece köpeğe mi özel acaba? Kediye yok mu? Ama özel emoji gelmiş bunlara. Bu ne? Kafası emoji avantajı. Anlamadım. Bu var zaten arkadaşlar. Bunlar kullanılmıyor. Bu lobi girişi galiba. Mükemmel. Çok iyi. Yoldaş yuvası iki mi? He, bu yoldaş seçerken arkadaşlar bunu yuvaya falan da sokuyorsunuz. Yani direkt e, sağ sol yapmak yerine direkt soldan seçebilirsiniz. Oraya koyabilirsiniz. Gerek yok. Bir tane ünvan gelmiş buna. Güzel. Oha. Bu ne oğlum? Bundan daha güzel bu arada. Bu çok iyi bu mor olan. Bu ne? Yoldaş paylaşma avantajı. Ana! Yoldaş da paylaşabiliyoruz. Oy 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 oy. Efsane. Tamam. Başka bakmadığımız bir şey var mı? Koleksiyon seviyesine. He, bak şey diyorlardı arkadaşlar. yüz seviye geldi mi acaba? Bildiğiniz gibi ben seksen seviyedeyim arkadaşlar. Bunlar zaten klasik. Aha! Vallahi gelmiş. yüz seviye olmuş arkadaşlar. Ne gelmiş? En son buradaydı zaten bu isim. Bu ne? Son vuruş şampiyonu diyor. Oha! Bu ne oğlum? Oo. Nasıl yani? Son adamı vurunca böyle bir animasyon çıkıyor. Ama doksan altı seviye çok zor abi. Yani mesela Vural abi hesabını düşünsek. Vural abi, Vural abi kaç mesela? Aa mesela bakın Vural abinin hesabı doksan altı seviye arkadaşlar. Yani ben buna ulaşmam çok zor olacak. Ama Vural abinin hesabına deneriz ya. Gireriz. Son adam vururuz, sonra çıkarız tekrar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım diğer seviyelerde neler var. Silah paylaşma da gelmiş. Oo, bu çok iyi ya. Bunu acaba Vural abiden direkt alabiliyoruz değil mi? Ya Vural abi doksan yedi olursa yani örnek olarak Vural abi veriyorum diye. Çünkü bizde yani yüksek koleksiyon seviyeli hesap tek Vural abi var. Yani benim listemde bir tek Vural abi var. Bir de Musa abi var. Buradan Musa abiye de selamlar, bilmiyorum izliyor mu? İzliyordur herhalde. Musa abi izle beni.
Tamam kardeşim.
Musa abi de yeni doksan beş oldu bildiğim üzere. Ama işte en yüksek Vural abi var arkadaşlar benim listemde yani. Silah paylaşma gelmiş. Çok iyi. Bu ne? New Ace Eliminator diyor. As eleyici. As eleyici ne oluyor arkadaşlar? Laboratuvarda kullanılabilen bir koleksiyon seviyesi ödülü as eleyici olduğuna ya da bir ona dediğine mevcut eleme sağlığı olarak özel bir as eleyici.
Ha, yani belli bir ile ulaşırsan arkadaşlar galiba böyle bir şey çıkıyor. Yani ünvan gibi bir şey oyun içi. Vay be. Ne? Koleksiyon armağanı avantajı. Armağan avantajı kullanmak için her sezon koleksiyon madalyası ışıklandıran gerekir. Nasıl yani? He, bunu buradan işte bir arkadaşını seçiyorsun. İstediğin her şeyi paylaşabiliyorsun. Giysi olsun, araç olsun, silah. Wow. yüz seviye çok merak ediyorum abi, yüz seviye. yüz seviye kesinlikle yoktur yani dünyada. Bence hiç yoktur arkadaşlar. yüz seviye Arduzay olabilir mi? Arduzay yok bence Arduzay. Ya bir şey söyleyeyim mi? Arduzay bile yüz seviye değildir. Yani Arduzay max ya doksan sekiz ya doksan dokuzdur diye düşünüyorum. Yani Vural abi doksan altı ise, çünkü Vural abi oyuna ne geldiyse alıyorsa, Arduzay tamam oyun ilk başından beri her şeyi alıyor ama eski şeyler yüzde yetmiş beşi geri döndü nadir nadir şeyler hariç. Ya bence Arduzay bile yani oyunun en güçlü hesabı diye örnek veriyorum. O bile kesin şu an doksan dokuz doksan sekizdir. yüz yoktur yani. yüzü merak ediyorum. Abi sen ne diyorsun ya? Oyunda ilk. Oyunda ilk Ultimate ünvan. Oha. Bu ne? seksen koleksiyonu. Aa, bu da koleksiyon şeyi yazıyor. Ünvan değil mi bu arkadaşlar? Koleksiyon şampiyonu. Ünvandır bu herhalde. Wow. Bu ne peki? Aa. Müziği çok uzatmayalım. Telif melif yeriz. Tamam, başka bir şey gelmedi galiba arkadaşlar. Yani güncelleme bence bu kadar. Bir de maçın içinde de bakmak lazım arkadaşlar nasıl diye. Çünkü ben baktım başka fazla bir şey gelmedi. Aynen öyle. Tamam. Biz maça da geçelim arkadaşlar. Bakalım mod nasıl. Bir de rondo haritası da gelmiş oyuna galiba. Aynen. Rondo haritası da geldi arkadaşlar. Ama rondo haritayı biz diğer maç deneyelim. Böyle sağlam bir ekiple böyle rondonun içine geçeceğiz inşallah. Eğer rondo, rondo haritasını denememi istiyorsan, ben daha hiç denemedim. Yani hiç bir videoda falan hiçbir yerde de görmedim yani arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl gelmiş bu rondo haritası. Çünkü biz Steam P U B G'de oynuyorduk mesela. Vural abilerle falan bir hafta sürecinde sürekli her gün P U B G Steam oynadık arkadaşlar. Orada bir rondo haritası çok güzeldi mesela. Böyle yeşillik, modern, efsane bir şeydi yani. Çok merak ediyorum nasıl oluyor oyunda. Burada P U B G Mobile'da. Eğer rondo haritayı denememi istiyorsanız arkadaşlar, yani ona özel bir gameplay, böyle çok güzel gameplay istiyorsanız bir tane sağlam ekip de bulurum. Beraber gireriz, içinden geçeriz rondonun. Ama beğeni lazım arkadaşlar. Yani o yüzden beğeni atın. Bir de bakalım güncellememiz bu sefer nasıl olmuş. Hep beraber göreceğiz. Gameplay'e geçelim. Oha, bu arka taraftaki şey ne ya? Güzel duruyor ha. Nasıl yani? Oha, animasyon çok iyi. Ben de tam şey diyecektim arkadaşlar. Acaba uçak animasyonu nasıl bu sezon? Efsane olmuş. Arkadaşlar fark ettiniz mi bir detayı? Bak, fark edenler yorumlara yazdı. Tam şuraya bakın arkadaşlar. İsminin üstünde bir şey var. Vallahi arkadaşlar hepsi sizin sayenizde. Sizin destekleriniz sayenizde. O ünvanı ilk aldığım zaman arkadaşlar harbiden çok mutlu oldum. Yani gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim.
Oo abi hocam. Ben şimdi karanlık yere atalım değil mi? Yükseğe uç diye bir şey tuş vardı. Ben konuşurken çaktırmadan oraya bastım. Son iki K. Gel. Gel face tufacı. Rezda. Lan göremiyorum adamı. Nerede? Gelme diyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu adamı rushlarken gözüme bir şey çarptı. Bu ne? Ne yapıyor bu? Aç diyor. Ne bu? Loot mu veriyor? Ver hocam lootumu. Ne oldu lan? Yelek attı bana. Oha. Yelek mi atıyor bu? Öyle bir şeyse çok iyi bu arada. Hocam sakin olun diyorum ama. Bak sakin olun. Olmuyorsunuz. Sen be kardeşim ya. İki tane pompalı mermisi yedi ölmedi ama. Karısı var. Pat. Şöyle patlayacağım. Oy. Ağzımı da patlattım lan adamı. Gel lan buraya. Nerede bu? Bu kadar uzağa gitmedi benim bomba. Ha, yukarıdaymış. Sağ olsunlar. Yardımcı da oldular. Allah razı olsun onu temizlediğiniz için. Arkadaşlar gözüme bir şey çarptı. Jeton falan veriyor bana. Bu ne işe yarıyor acaba? Lütfen arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. O jetonlar ne işe yarıyor? Böyle beyaz jeton. Aha bunlar bunlar. Zaman jetonu. Ne lan bunlar? Şimdi biz detaylıca bakabiliriz biz. Burada loot yeri var mı? Loot sandığı şey P doksan falan veren geçen modlardaki. Aa şu şu galiba. Evet iki dakika yazıyor. Tamam. Diyor. Bu ne? Ocak diyor. Ne ocağı? Düzeltilebilecek bir geri sarma bıçağın yok. Geri sarma bıçağı ne ya? Da çıkıyor mu? Ver lan bana geri sarma bıçağı. Bak bu jetonlar aha bir de aha burada var. Bu değil mi? Evet. Standart geri sarma. Standart geri sarma. Ocak dedim. Yükseltmek malzeme. Hocam ama sen çok şey istiyorsun he. E bıçağı bulduk. Malzeme de sen ver bir zahmet. Allah Allah. Şaka gibi. Aa, burada çanta üç. Ver hocam çanta. Aç dedik. Tamam, aç deyince ne oluyor? Ne lan? Aa. Tebrikler en güçlü takım olduğunuz oldunuz. Ha, burayı temizlediği için beni oraya koydu. Arkadaşlar ben e-sporcu oldum. Buna göre. P doksan alacağım galiba. Aynen. Ver hocam. Tamam bir dur bir dur. O yükseltmek parçası verdi mi bana? Aa vermiş galiba. Bu ne? Geri sarma bıçağı yükseltme malzemesi. Aynen bu. Bu asa ne? Ne oluyor lan?
Ne yapıyor? Lan bu canımı götürüyor. Lan bu ne, bu kötü bir şey o zaman. Enerjim gidiyor ya. Enerjimi götürüyor. O ne ya? Kötü bir şey galiba o. Geri sarma bıçağım. Ben geri sarma bıçağım nereye gitti benim? Geri sarma bıçağım buradaydı. Güzel seri. Uy, sana geri sarma bıçağı yükseltiliyor. Yok ya. Tamam yüksel bakayım. Nasıl yükseliyormuş? Bekliyoruz arkadaşlar.
A few moments later.
Geri sarma bıçağı gelişmiş diyor. He, okey. Gelişmiş olunca ne oluyor? Fark yok. O ne sağlar? Aa! Bu ne? Arkadaşlar. Otların gözü yaşlı. Eski köprü geri döndü. Bu ne? Aç dedim. Ya loot veriyor bana. Yine par yine o jetondan verdi. Ya jeton verme bana. Oha. Duygulandım lan. Eski köprü. Aa bu yan şeyler de yok. Yan demirler de yok. Keşke hep böyle kalsa ya. O ne? Üstte bir şey patladı. As eleyicisi bir şey oldu orada. Aa deve. Gel buraya. Aa deve de getirmişler arkadaşlar işte bu güncellemeyle birlikte. Lan. Zıpla deyince ne oluyor? Zıplıyor. Yok ya o ne yapması bekliyordun Delo? Kafanı tüküreyim Delo. Malzeme arama. Aa bu da. Aa güzel bu. Çevrede yakın malzeme varsa onları buluyor sana. Tamam. Bir de altın serap diyor. Altın serap da ne lan, görünmez mi oluyor? E çok iyi. Görünmez oluyoruz arkadaşlar. Tamam. Ben buraya da gideceğim. Sonra bir şeyler düşünürüz arkadaşlar. Buranın haritasında neler var? Bu ne? Bu ne, kim lan? Aa bu ben. <laughs> O ben ne yapıyorum burada? Bu ne? Ben niye buradayım arkadaşlar? Ya ben modu temizledim diye galiba. Oha! Ya korkun lan benden. Anzel yine Delo'yla selfie'mizi çeksene. Hala çeksene. Dur ben de aynı pozu ver, verebiliyor muyum acaba? Ben şunu vereyim Anzel. Aha adam geldi. Gel lan buraya. Abi vurma efekti efsane ya bu silahın olmuş. Silah harbi efsane olmuş. Ya biz bu altın asayı deneyemedik adam akıllı ya. Deneyeceğim. Ne işe yarıyor ben anlamadım.
Aa, canımı fulledi lan. Enerjim tükeniyor. Ben harbi bu ne işe yarıyor anlamadım arkadaşlar. Bu ne? Aç de. Kasa anahtarını ikinci kattaki freskin arkasında bulabilirsin. Freskin ne ya? Freskin kim abi? Bana biri freskin kim söylesin. Kablolar ne ya? Freskin bunlar. Bunlar patlamıyor. Pero keşke P doksan mermisini harcamasaydın canım. Ne? Abi o freskin dedikleri şey ne tam olarak? Kapıya gideyim tekrar. Lan! Ama neredeyim? Nereye düştüm? Lan bir dur bir dur. Lan burada delik miymiş? Ana! E ben nasıl çıkacağım buradan? Aç lan kapıyı. Kasa anahtarı ikinci. Bak hala freskince. Bak başlayacağım senin freskinine he. Lan ben nereye düştüm? Allah. Ha, burada gir çıkış varmış. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Deve geldi. Evet, çanla deve çağırmak için. Okey. Tamam. Bakmadığımız neler, neler kaldı arkadaşlar? Ben bu çağın özellik, özelliklerini anlamadım he. Yazıyor mu burada bir yerde? Zamanı geri alabilen ve hatta birinin hayatta geri döndürebilen kutsal bir silah. Oha. Beni geri döndürebilen mi? Ne bu yani? Yeni bir ölü arkadaşım varsa geri çağırabiliyor mu? İnşallah öldürmez beni. Ay selamünaleyküm. Oha, üç vuruşla bitiriyorsun zaten. Hızlı yapıştırıyorsun. Tak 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 diye. Zaten pert oluyor. Tamam. Vallahi mod bu şekilde arkadaşlar. Yani biraz alışmak lazım. Bence güzel. Arkadaş vurma efekti direkt adamı saklıyor ya. Nereye gidiyorsun lan? Taktik yaptım arkadaşlar orada. Ben adamın aracını alıp hızlıca ölmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu ne, haritada bir de böyle bir şey var arkadaşlar. O ne? Gel gel ezeceğim seni gel. Yat yat aynen yere yatın. Yok ya. Üçüncünüz, dördüncünüz nerede? Aa orada açıkta var biri.
O ne? O da bot. Bu ne ya? Güncelleme millet yapmamış ki arkadaşlar. Hepsi bot. Millet güncelleme yapmaya yetişmemiş bile. Gel lan buraya. Aha. Bana da bir şeyler verdi. Ne verdi bana? Uy. Animasyonu kes. Bu ne oğlum? As eleyicisi on bir saf dışı bırakıldı. He. Bu neye göre veriyor arkadaşlar? En çok kile ben sahibim diye mi bana verdi?
Allah'ım beni kör et, kör!
Hadi kes orayı. Oğlum gel buraya gel. Gel, ne kıymetli aracınız varmış ya. Herkes bu araçla takılıyor. Gel lan. Salmam ki seni. Bela oldum ben sana. Gel buraya. Bela olacağım. Millet güncelleme yapamamış ki arkadaşlar. Baksana. Bot atıyor maç. Gel buraya. Ne yapıyorsun ya? Tamamen deveye biniyor bir de. Monster aracı ne ya Delo? Ya Monster Truck de ya canavar de. Canavar kamyonu de. Şey de bari. Gel buraya. Ya hocam nasıl mermi yemedi ya? O kadar adamın kafasına göre aim aldık ya. Ya bunu mu yapalım? Vallahi arkadaşlar yani millet güncelleme yapmamış. Bot maçı denk geldi. İyi, en azından daha detaylı baktık ya moda. <laughs> O ne? A F K var. Bu da modu denemiş, quit atmış galiba. Yeni modun ilk film geliyor yoksa. Mustafa senin lootun var mıydı Mustafa? Anana oradan yine bu araç ya. Patlamadı mı o ya? Patladı. Yapma. Yapma vicdansız, yapma. Nereden sıkıyor bu bana? Gel yüzümdeyken de sık. Hayır. Hayır. Oha.
Ya sen var ya adam falan değilsin ya. Sen adam falan değilsin ya. Cana bak. Abi nasıl bu kadar hasar ye- yemiş olamaz bu adam ya. Çok vurdum bu adama ben. Neyse. Vallahi arkadaşlar güncelleme böyleydi. Umarım detaylı bir şekilde anlatmışımdır. Yani gösterebileceğim her şeyi göstermeye çalıştım arkadaşlar modla ilgili, yani güncelleme ile ilgili. Umarım detaylı bir şey. Eğer unuttuğum bir şey de varsa arkadaşlar lütfen aşağıda yorumlarda yazın. Ben tek tek bakacağım bu arada. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Lütfen aşağıdan kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.